Hocam Roberto Carlos'a. Oha! Rummenigge'yi gördü o da. Batistuta. Neymar, Neymar, Neymar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Az kadro severler için az kadro ile online maçtayız hocam. Rakibimizi bekliyoruz. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Rakip gelmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim hocam. Sizin beğenilerinizle var oluyoruz. Sizin beğenileriniz bize para kazandırmıyor arkadaşlar. Sadece öne çıkarıyor. O yüzden de beğeni atmayı unutmayın. Sen beğenirsen başka birinin daha önüne çıkar. Daha çok izleniriz diye umut ediyorum. Hocam her şey sizin elinizde ve kadromuza baktık, kimse aşağı bakmıyor ama sağ tarafımızda tamamen yukarı bakıyor. Gayet güzel, gayet hoş bir kadro. Sneijder'i burada alasım geldi de. Hatta Sneijder'ı alsam mı? Tamam, Sneijder'ı alalım. Onun üzerine rakip 4-2-1-3 oynatıyor. Çok tehlikeli bir kadrosu var. Abi şu mor kartlar çok garip ya. Çok değişik lan şu mor kartlar. Petti'ye baksana lan. Pancar hastalığına tutulmuş gibi çocuk ya. Stadyumdan bilgiler geldi maç öncesinde arkadaşlar. Bütün biletler satılmış. Stat tıklım tıklım doluymuş.
Allah Allah. Vay be.
Baksana full kapasite oynuyorlar ama medeni oldukları için orta merdivenlere oturmuyorlar. Nasıl bir maç olacak? Umarım bol gollü bir maç olur. Tekrardan Edgar Davids'i aldık. Şöyle Messi babamı gönderdik. Messi'den bir garip bir başlama taktiği. Garip bir durumdu. Dudak uçuklatan pasla başladı falan. Hocam Carlos. Roberto Carlos indi. Wesley Sneijder'e kötü bir pas. Edenilson hocam Roberto Carlos'a. Oha! Karaktersizlere bak. Herkes bıraktı lan topu. Oğlum şike mi yaptınız lan? Lan City'li o Araplardan ne aldınız, ne aldınız? Arkadaş böyle ahlaksızlık mı olur ya? Kendinize gelin. Cancelo Bastoni tamam yapmamış Bastoni. Kardeşim tamam Rummenigge. Hocam Messi. Kanka biraz kontrolde sen de şey yapıyorsun ya, saçmalıyorsun. Messi'cim kalbini kırmak istemiyorum ama biraz akıllı ol. Nereye de oynadı o? Hocam Marquinhos. Roberto Carlos tekrar Marquinhos oynadı. Edgar Davids. Şöyle gördük hocam Maradona'ya. Maradona Rummenigge'ye. Messi. Şöyle Maradona'ya. Maradona tekrar Messi'ye. Tekrar burada kaçan Maradona var. Cancelo. Ayak koyamadık hocam. Oğlum niye bırakıyorsunuz? Benim takım niye şike yapıyor lan? Edgar Davids de bıraktı bak. Karaktersize bak. Hocam Neymar. Tamam. Şimdi Edgar Davids de Sneijder'e. Baba Sneijder'e, Messi, Rummenigge'ye. Neymar, Neymar, Neymar vurdu, direkten döndü. Şuna çekeceğim Maradona'yı.
Tamam. Hocam burada Sterling var. Sterling'den önce Marquinhos aldık. Edgar Davids'e. Edgar Davids'e Sneijder'e. Sneijder Neymar'ı gördü. Neymar Sneijder'e. Rummenigge'yi gördü o da. Rummenigge attı. Rakibin adeta içinden geçti hocam. Harika gol. Rakip golü izletiyor, teşekkür ederim diyecekken rakip golü izletmedi. Sana da yazıklar olsun. Biz erkeklere bir günde küsmedik arkadaşlar.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Şimdi Edgar Davids Messi gördü. Rummenigge Sneijder'e. Sneijder'den Neymar'a çok güzel atak. Rummenigge de çıktı. Neymar kötü orta. Kaleye giren bir Rummenigge bıraktı bize sağ olsun. Direkt hocam dışarı attı. Fair play. Niye adam dedi ki? Çünkü Remzi Kamalak güzel top oynuyor. O başlasın diye. Hocam Arnold, Messi, tekrar Arnold. Abi Rummenigge, ah be, o önündeydi şeyin, defansın önündeydi, bir anda arkasına gitti. Burada hocam Gerard Moreno, Mbappe, Bastoni geldi aldı. Edgar Davids kötü pas. Burada Messi Edinilson'a müdahale edemedi hocam. Bak bizimkiler gene şike yapıyor. Bastoni bıraktı topu. Messi, Rummenigge, Neymar, Sneijder. Sneijder bıraktı. Messi vurdu. Harika bir tiki taka hocam. Messi, Sneijder, Rummenigge, Neymar dörtlüsü. Harika oynadılar. Maradona neredeydi oğlum biz bu paslar yaparken lan? Neyse. Edenilson hocam. Rafael Leao. Şimdi hocam şu Leao'yu çek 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 çek. Marquinhos'u şuraya çektik. Tamam. Doğru yerde doğru adam Marquinhos. Guat'ım hocam. Kraldır, adamdır. Devam edelim. Bak Arnold'u çektik. Şöyle bir iki adım öne. Aha oyuncu çağırdı. Neymar'ı gönderdik. Neymar bizim için zararsız. Hocam Messi, Neymar. Oyunun en iyi dribling atan oyuncularından biri zaten. Neymar yetişmesi gerçekten zor. Kastı oyun, kastı oyun burada be. Orada kasmaz hacı. O kasmanın iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Şu an sahada futbol hariç her şey var anasını satayım ya. Hocam bak yine kasıyor.
There will be 1 minute added time.
Yo. Vuracağım ki. Yani kornerimi kullandırttır. Kullandırttır ha. Ha. Nice. Orada önüme önüme yatıyor. Garip garip. Değişik bir çocukla maç yapıyoruz arkadaşlar. Messi. Hocam. Arnold. Arnold vurdu. Ah be Neuer. Cılız vurdu biraz.
Şutu daha hızlı vurunca anası nikahına gidiyor arkadaşlar. Saha dışına çıkıyor. Ya kızıyorlar. Lütfen. İlk yarı baktığımızda 5 şutumuz var. 4'ü kaleye bulmuş. Rakibin 2 şutu var. İkisi de kaleye bulmuş. Pas olarak üstünüz. Rakibin sadece 20 başarılı pası var. Bayağı üstün güzel oynadığımız bir ilk yarı diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda nasıl olacak? Evet hocam. İkinci yarıya geldik. Rume Snyder. Rakip Rafael Leao'yu çıkardı ve Ronaldo'yu almayı tercih etti. Daha sonrasında Messi aldı. Oha, adam ilk yarı gençlere şans verdi. İkinci yarı Goat'ları aldı. O olayı gördün mü? Bir Messi aldı, bir Ronaldo'yu aldı. Ama kankam bilmediğim bir şey var. Maradona gelir. Cancelo'yu topu verir. Tamam hocam. Ronaldo hızlı dribling atamıyor yaşı itibarıyla arkadaşlar. O yüzden Marquinhos yetişir ona. Gelir alır o topu diye düşünüyorum. Aynen de öyle oldu. Ronaldo'nun yapmak istediğini yaptık gerçekten şu an. Ronaldo kendi istese oraya çıkaramazdı o topu. Snyder. Neymar'ı gördü abi. Neymar'dan Carlos'a. Carlos'tan Neymar'a. Neymar. Aha. Hocam Edgar Davids çok güzel yere top bıraktılar. Snyder. Rummenigge. Aa, rakip gelmedi bana lan. Maradona'ya gitti.
The attendance for this match was 72,306.
Ben de biraz ezber oynadım orada. Messi. Hocam Maradona'ya. Maradona Edgar Davids'e. Edgar de... Aa. Neyi alkışlıyorsun oğlum? Hayvan gibi vurdun ha. Snyder Neymar'ı gördü. Neymar indi aşağı Rummenigge'ye. Rummenigge Messi oynamak istedi, olmadı. Cuesta girdi araya hocam. Ronaldo. Ronaldo'yu düşürdük. Hoca faul vermedi. Hoca da Messi'ci demek ki. Ronaldo'ya geçirdik. Hiç laf yok yani. Ayıp. Tamam. Tamam, nice. Adam şu an bir Ronaldo bir Messi, adam Goat'larla deniyor bir şeyler ama hala sonuç bulmadı. Ben oyunu değiştireceğim ya. Hocam bizim Goat'larımız bunlar. Gel. Gel. Gel Mbappe'cim. Benim en Goat'ım Dembele. Sağ ayağını sol ayağını kullanıyor fakat beynini kullanamıyor. Yani futbolcunun da zaten tahtası kırık olanı şeydir, makbuldür hocam. O yüzden adamdır. Hocam Carlos kafaya çıktı. Messi burada, Carlos. Edgar Davids. Oha! Bak Messi'ye sattınız. Messi'ye sattınız. Hocam Cruyff. Hocam Batistuta Mbappe'yi gördü. Mbappe Edgar Davids'e. Çok dengesiz bir alanda top oynuyor şu an. Ya ben atmadım o pası. Oyun kastığı için o pas attı ya. Oğlum ben öyle bir pas çıkarmadım ayağımdan. Ben topu sürüyordum. Oyun kastığı için kendi kendine pas attı. Böyle bir saçmalık mı var lan? Manyak mısın oğlum? Tamam kas don. Bir şey demiyorum ama benim yerime pas atma Konami. Ben atarım abi pas. Sıkma canını sen.
Oha, adam mermi sıkar gibi şey yaptı. Bastoni, hocam Mbappe. Mbappe'den Batistuta'ya, tekrar Mbappe. Arianto da var yanında. Burada Batistuta'yı gördük. Batistuta. Batistuta 3 oldu. Nice. Konami'cim yani benim yerime bir şeyler yapmana gerek yok ya. Tamam. Hocam Edgar Davids. Şimdi geldik. Oha, o top adamdaydı. La şu an garip şeyler oluyor maçta. Tamam. <laughs> Oyun rakipte de çok kötü kasıyor. Şu an var ya, çok ağır bir oyun var. O da ne yapacağını şaşırdı. Neuer hocam. Neuer babam. Havertz'cim indirdi. Dembele. Dembele bak görüyorsunuz ya. Dribbling desem var. Ya kanka niye yatıyorsun garip garip? Hocam Arnold. Arnold. Bugün bu çocuğu var ya, kaç kere aynı pozisyondan pazara gönderdim.
Two added minutes has been indicated.
Mbappe Havertz'i gördü. Havertz. Hocam Batistuta'da kaldı. Oy oy. <laughs> Böyle maç sonu yok ya. Çok garip bir maç oldu ya. Çocuk vuruyor vuruyor bana çarpıyor. Yazıktı. <laughs> Ama güzeldi. Ben maçı beğendim. Benim hoşuma gitti. Bayağı da eğlenceli maç oldu. Özellikle maç sonu beni bitirdi diyebilirim. Ben de fantezi denedim. Orada garip yerlerden denedim. Ama sonuç vermese de güzeldi maç bitişi de. Rakibin de ikinci yer sadece bir tane şutu varmış. Biz etkili oynadık yine. Bol pozisyonlu, bol ataklı, bol şutlu bir maç oldu. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.